Evet, merhabalar. Neyin direksiyonundayız? Fiat Fiorino otomatik şanzıman dizel. Premium paket iki bin on yedi model, yetmiş beş beygir güç var. yüz doksan Newton metrede tork var. Bu arabayla ilgili pek çok test sürüşü gibi detayları zaten YouTube aleminde bulursunuz ama özellikle otomatik şanzıman noktasına değineceğim. Otomatik şanzımanla ilgili pek bulma, bilgi bulma şansınız maalesef yok. Şimdi buradaki şanzıman geçmiş nesillerden daha farklı bir ada sahip. Şu aynayı bir ayarlayayım. İsmi artık Conformatic olarak geçiyordu bu şanzımanın. Eski Dualogic şanzımanların geliştirilmiş versiyonu. Bu şanzıman nerelerde kullanıldı? Opel Astra, Opel Corsa ve Fiat grubunda bolca bu ürünün kullanıldığını gördük. altı ileri Dualogic'ler vardı. Burada Conformatic'te beş ileri oran tercih edilmiş. Hem vites sayısı azaltılmış, hem değişim sarsıntıları azaltılmış, daha kararlı vites değiştirecek hale getirilmiş bir şanzıman haline gelmiş. Şu an beşinci viteste otomatik konumunda ilerliyorum. yetmiş kilometre seviyesinde giderken devrin bin beş yüz devri gösteriyor. Dizel bir motor. Dizel motorlarla ilgili tabii son dönemde maalesef yakıt fiyatlarının uçmasıyla beraber kafamızda soru işaretleri oluşuyor. Yani dizel motorlar maalesef artık özellikle benzinli motorlara göre dezavantajlı gözükmeye başladı. Her ne kadar yakıt tüketimleri dizel tarafında düşük olsa da benzinli bir araçta turbo benzinli aldığınızda yine yeterli seviyede düşük yakıt tüketimine sahipler. Aradaki fiyat farkını düşündüğümüzde benzinli ile dizelin fiiliyattaki yakıt maliyetlerini, tüketimleri de hesaba kattığımızda benzer hale gelmiş durumda. E bu haldeyken de kimse kolay kolay dizel motorlu yeni bir otomobil tercih etmiyor. Bize zamanında dizelleri pompaladılar. Piyasada dizeller benzinlerden çok uçuk fiyatlarla satışa çıkıyordu. Şimdi dizeller iyice arka plana geldi. İkinci el bir araba baktığınızda da her yer dizel. E şimdi otomatik şanzımanlı bir ürün baktığınızda dizeller karşınıza çıktığı için, benzinli tarafında da eski yüksek tüketimli ürünler karşınıza çıktığı için böyle alternatifler bakıyorsunuz. Fiorino'da pek çoğunuzun bilmediği bir alternatif. Fiorino Conformatic şanzımanıyla eğer yarı otomatik şanzımanlı bir araç kullanmaya hevesliyseniz, alışıksanız sizi mutlu edecektir. Tam otomatik şanzımanın kararlılığına hiçbir zaman sahip olamaz. Yarı otomatik şanzımandaki temel mantık çift kavramalı gibi de değil. Debriyaj tarafında bir aktüratör, aslında çift kavramayla temel mantığı aynı. Debriyajın otomatik olduğu bir sistem var. Şimdi vites geçişlerini zaten ben kullanırken anlayacaksınız. Şimdi beşten dörde düştü.
Gayet hızlı ve kararlı şekilde vites değişikliklerini yapıyor. Öyle öne arka yığılma. Eski nesil bu yarı otomatik şanzımanlarda başınıza gelen, o Dualogic tarzı ürünlerde de başınıza gelen şey burada başınıza gelmiyor. Comfortmatic bu anlamda fena çalışmıyor. E yani otomatik şanzımanlı bir araç arıyorsunuz. Küçük boyutlarda bir araç arıyorsunuz. Yüksek sürüş pozisyonlu bir araç arıyorsunuz ve bunların hepsiyle birlikte uygun fiyat arıyorsunuz. Fiorino Comfortmatic şanzımanıyla bunu sağlayabilen Türkiye pazarında satılan ender ürünlerden. Şu an dördüncü vitesteyiz. Yürüyoruz. Otobana çıktık. beş attığında söyleyeceğim. Biraz devir çeviriyor. iki bin beş yüz devir seviyesinde geldik. Şimdi beş atacak. beş attı. Ayağımı gaz pedalından çekmedim. Hiçbir şey yapmadım. O milletin bahsettiği masalları geçtim. Yani bu iyileştirilmiş haliyle bu şanzımanlar gayet başarılı sonuçlar elde ediyor. İsterseniz bunu bu tarafa çekerseniz siz kendiniz vites değiştirebilirsiniz. O zaman hem manuel vitesin tadı hem de otomatik vitesin rahatlığını tek pakette kullanabilirsiniz. Şimdi mesela orta şeride geçeceğim. dörde alalım. Aldım. Gaz pedalını bırakmadım. Gazlıyorum. Gaz pedalını bırakıp büyütürsem devir yüksekken daha iyi olur. Gaz pedalını bırakıp beşe alacağım. Aldım. En ufacık sarsıntı yok. Vites de hemen değişti. Bu arada yüz on kilometre civarında iki bin beş yüz devirdeyim. beşinci viteste ilerlerken Fiorino'nun genelini merak edenler için de bu hızlarda rüzgar sesi gelmeye başlıyor. doksan kilometre civarında rüzgar sesi başlıyor. Zaten yüz on gibi hızlarla giderken artık sesimi yükseltmem gerekiyor. Farkındaysanız yani araç B segmenti eski nesil ürünlerin yalıtım seviyesini sunuyor. Yalıtım anlamında sizi çok rahatsız ettiğini söyleyemem. Motor kulağınızı tırmalamıyor. Rüzgar sesi tabii ki gövde yapısı gereğiyle var. Yol sesi de B segmenti bir üründen ne beklerseniz o sizin karşınıza çıkıyor. Yani Fiorino fiyat fayda anlamında otomatik şanzımanlı bir ürün bakıyorsanız mutlaka listenizde olması gereken ürünlerden bir tanesi diye düşünüyorum. Dizel motoru torkuyla beraber yokuşlara oldukça rahat tırmanıyor. Bu da yine Fiorino'nun elinin güçlü olduğu noktalardan bir tanesi. Ama dediğim gibi dizel yakıt maalesef oldukça pahalı hale geldi ülkemizde. Şu an için en uygun alternatifler elektrikliden bile uygun gözüküyor şu an L P G. Elektrik zamları çünkü elektrikliyi de vurmuş oldu. Özellikle elektrikli aracı dışarıda şarj edecekler için oldukça olumsuz hale gelmiş oldu. Elektrik dışı istasyon fiyatları da L P G'li en avantajlı ama Fiorino tarafında L P G'liyi tercih ettiğinizde zaten otomatik şanzıman gibi bir seçeneğiniz yok. Diğer tarafta L P G'li seçenek de performans anlamında oldukça zayıf. Yani bu anlamda eli zayıf bir ürünle bir arada kalıyorsunuz. Yüksek devirlerde bağıran, gitmeyen. Burada Fiorino tarafında yine dizel motor avantajlı gözüken ürün olarak karşımıza çıkıyor. Evet, size Fiorino'yu bugün kısaca anlatmış oldum.
Otomatik şanzımanıyla beraber güzel bir alternatif, bu aracı siz de değerlendirebilirsiniz. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.